on dört Ekim Salı iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Bugün Koç burcunun dinamik enerjisini kullanma zamanı. Duygusal olarak kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Bu nedenle hedeflerinize odaklanmak için mükemmel bir gün. İş hayatında yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Cesur adımlar atmak için cesaretinizi toplayın. Sosyal ilişkilerde ise bazı arkadaşlarınızla daha derin sohbetler yapabilirsiniz. Kendi düşüncelerinizi açıkça ifade etmekten çekinmeyin, zira bu ilişkilerinizi güçlendirebilir. Fiziksel aktivitelere yönelmek, ruh halinizi iyileştirmek için harika bir yol olacaktır. Dundu. Akşam saatlerinde yenilikçi bir fikir ile karşılaşabilirsiniz. Bu fikir hayatınıza olumlu değişiklikler getirebilir. Kendinize güveninizi kaybetmeyin. Kararlılığınızla başarılı olacaksınız. Onu. Bugün boğa burçları için sakin ve huzurlu bir gün gibi görünüyor. Duygusal açıdan kendinizi daha dengede hissedebilir, içsel huzur arayışında önemli adımlar atabilirsiniz. Meditasyon veya doğa yürüyüşü gibi aktiviteler, zihninizi rahatlatmak için iyi birer seçenek olacaktır. İş hayatında, sabırlı ve kararlı yaklaşımınız sayesinde bazı sorunları çözebilirsiniz. Ekip arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi güçlendirmek, ortak projelerde başarı getirebilir. Müşterilerinize veya iş ortaklarınıza karşı gösterdiğiniz özen, uzun vadede olumlu geri dönüşler sağlayabilir. Aşk hayatında ise partnerinizle keyifli anlar paylaşabileceğiniz bir atmosfer var. Birlikte vakit geçirerek ilişkinizi tazeleme fırsatı bulabilirsiniz. Eğer yalnızsanız sosyal ortamlarda tanışma şansınız yüksek. Bu nedenle kendinizi dışa kapatmaktan kaçının. Sağlık konularında da dikkatli olmalısınız. Beslenme alışkanlıklarınıza özen göstermek enerjinizi arttıracaktır. Özellikle su tüketiminizi artırmayı unutmayın. Bu şekilde hem fiziksel hem de ruhsal olarak kendinizi daha zinde hissedeceksiniz. Sevgili ikizler, bugün iletişimde artan bir enerji hissedeceksiniz. Sosyal çevrenizle olan etkileşimleriniz oldukça yoğun geçebilir. Yeni insanlarla tanışmak veya eski dostlarla buluşmak için harika bir zaman. Duygularınızı ifade etme konusunda cesur olun. Bu, ilişkilerinizi derinleştirebilir. Öte yandan bazı gereksiz tartışmalara da açık olabilirsiniz. Dikkatinizi odaklamakta zorlanabilirsiniz. Bu yüzden önemli kararlar almadan önce bir adım geri çekilmekte fayda var. Kendinizi toplamak için biraz yalnız zamana ihtiyacınız olabilir. Akşam saatlerinde ise uzun zamandır ihmal ettiğiniz bir hobiye yönelmek için mükemmel bir fırsat bulabilirsiniz. Yaratıcılığınıza yön verecek aktiviteler, zihninizin tazelenmesine yardımcı olacaktır. Unutmayın, denge her şeydir. Bugün yengeç burçları için duygusal bir gün olabilir. Hislerinizin derinleştiği bir dönemdesiniz ve bu, sevdiklerinizle aranızda güçlü bir bağ kurmanıza yardımcı olabilir. Ailevi ilişkilerde daha fazla anlayış ve sabır gösterme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Aynı zamanda yaratıcı yönlerinizin ön plana çıkması için harika bir zaman dilimindesiniz. Sanatsal aktiviteler veya hobilerle ilgilenmek ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Bu İçsel dünyanızda denge bulmak adına meditasyon ya da doğada vakit geçirmek iyi gelecektir daha. İş hayatında ise karşılaştığınız zorluklara sakin bir kafayla yaklaşmalısınız. Aceleci kararlar almaktan kaçının. Sorunların üzerine giderek çözüm yolları aradığınızda daha memnun edici sonuçlar alabileceksiniz. Gözlemci bir tutum sergilemek size avantaj sağlayacaktır. Günün sonunda sevdiklerinizle geçireceğiniz kaliteli zaman enerjinizi tazeleyecek ve ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Unutmayın, hislerinizi ifade etmekten çekinmeyin. Bugün Aslan burçları için kendinizi ifade etme ve yaratıcılığınızı sergileme zamanı. Özellikle sanatsal projeler veya yeni hobiler üzerinde çalışmak için harika bir gün desek yanlış olmaz olur. İş yerinde de fikirlerinizi açıkça dile getirmekten çekinmeyin. Bu, ekip arkadaşlarınızın sizi daha iyi anlamasına yardımcı olabilir. Duygusal olarak sevgi dolu bir atmosfer içindesiniz an. Partnerinizle aranızda güzel bir iletişim kurulabilir. Tekiyseniz sosyal ortamlarda tanışacağınız yeni kişiler sizi heyecanlandırabilir. Özgüveniniz ve cazibenizle dikkat çekmekten geri durmayın. Ayrıca sağlığınıza dikkat etmeyi unutmayın. Spor yapma ve sağlıklı beslenme konularına atılım yapmak için uygun bir gün. Unutmayın, beden sağlığı ruh sağlığınızı da etkileyecektir. Bugün kendinize biraz zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Bu sizin için yararlı olacaktır. Bugün Başak Burcu'nun enerjisi, detaylara olan yeteneğinizi ön plana çıkarıyor. Gün boyunca ortaya koyacağınız analitik zihin, sizi iş veya kişisel projelerinizde daha verimli kılabilir. Sosyal ilişkilerinizde daha dikkatli olmanız gerekebilir. Anlayışlı bir yaklaşım sergileyerek fikirlerinizi ifade ederken karşınızdakini de dinlemeyi unutmayın. Bu, aranızdaki iletişimi güçlendirebilir. Sağlığınıza da dikkat etmelisiniz. Doğa yürüyüşleri veya meditasyon gibi rahatlatıcı aktivitelere zaman ayırmak, stresinizi azaltmanıza yardımcı olabilir. Günün tadını çıkarmayı ihmal etmeyin. Bugün terazi burçları için sosyal ilişkiler oldukça ön planda daça. Arkadaşlarınızla veya ailenizle keyifli vakit geçirme fırsatları bulabilirsiniz. Birlikte çıktığınız aktiviteler ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek. Duygusal ilişkilerde ise dengeyi sağlama konusunda daha dikkatli olmalısınız. Partnerinizle iletişimde açık ve dürüst olmak, olası yanlış anlamaların önüne geçmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca estetik ve yaratıcılıkla ilgili projelerinizi hayata geçirme konusunda cesaret bulabilirsiniz. Sanatsal yönlerinizi keşfetmek için harika bir gün. Unutmayın, yaratıcılığınızı kullanmak hem kendinizi iyi hissettirir hem de çevrenize ilham verir. Bugün Akrep Burcu'nun enerjisi oldukça yoğun ve hislerinizi derinlemesine etkileyebilir. Duygusal derinliklerinizin açığa çıkması, gizli kalmış düşüncelerinizi ve hislerinizi sorgulamanıza neden olabilir. Bu süreç, içsel dönüşüm ve kendinizi yenileme fırsatı sunacaktır.
İlişkilerinizde şeffaflık arayışında olacaksınız Dana. Sevdiklerinizle açık iletişim kurmak aranızdaki bağları güçlendirebilir. Özellikle zorlu konuları gündeme getirmekten çekinmemelisiniz. Bu, ilişkilerinizdeki gerginlikleri azaltacaktır. İş yaşamınızda da yoğun bir gün geçirebilir, yeni projelere odaklanabilirsiniz. Tutkulu yaklaşımınız hedeflerinize ulaşmanıza katkı sağlayacaktır. Ancak başkalarıyla olan etkileşimlerinizde dikkatli olmalısınız. Duygusal tepkilerden kaçınmak, profesyonel imajınızı korumanıza yardımcı olacaktır. Genel olarak içsel sezgilerinizin güçlü olduğu bir gün, kendinize dönerek neler yapmak istediğinizi sorgulayıp yeni hedefler belirlemeye açık olabilirsiniz. Kendinizle barışık kalmaya çalışın. Bu, hayatınızdaki dengeyi bulmanıza yardımcı olacaktır. Bugün yay burçları için yeni fırsatların kapıda olduğu bir günü. Özellikle sosyal çevrenizle olan bağlantılarınızda beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yeni insanlarla tanışmak, farklı görüşlerle zenginleşmek için ideal bir zaman dilimi. Ayrıca spontane kararlar almak size iyi gelebilir. İçsel sesinizi dinleyin ve kalbinizin istediği yönü takip edin. Seyahat planları yapma isteği de yüksek. Bu yüzden ani bir yolculuk için hazırlık yapabilirsiniz. A. İş yerinde yaratıcı fikirlerinizin değerlendirileceği bir ortamda bulunacaksınız. Projelerinizi anlatmak için cesur olun ve düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Son olarak kişisel alanınıza ve ruh sağlığınıza dikkat etmekte fayda var. Biraz yalnız kalmak veya meditasyon yapmak, günün stresinden uzaklaşmanıza yardımcı olacaktır. Bugün oğlaklar için kendinizi daha motivasyonlu ve enerjik hissedeceğiniz bir gün olabilir. Hedeflerinize daha kararlı bir şekilde odaklanmak sizi ilerletmekte önemli rol oynayacaktır. Özellikle iş hayatınızda sürüncemede kalan projelerinizi tamamlamak için harika bir zaman dilimindesiniz. Aşk hayatınızdaki gelişmeler de dikkat çekici olabilir. Partnerinizle yapacağınız açık iletişim, ilişkiniz açısından olumlu etkiler yaratabilir. Eğer yalnızsanız, sosyal ortamlarda daha fazla yer almanız, yeni biriyle tanışma fırsatları sunabilir. Sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var da. Stresin etkilerini azaltmak için spor yapmak veya doğada vakit geçirmek iyi bir seçim olabilir. Kendinize zaman ayırmak, ruh halinizi dengelemenize yardımcı olacak hatta. Unutmayın, tüm bu çabalarınız uzun vadede size olumlu geri dönüşler sağlayacaktır. Sevgili Kova, bugün kendini ifade etme konusunda çok daha cesur hissedebilirsin. İletişim becerilerin ön plana çıkacak ve çevrendeki insanlarla olan etkileşimlerin zenginleşecek kilo. Sosyal aktiviteler ve grup çalışmaları için uygun bir gün. Fikirlerini paylaşmaktan çekinme, yeni projelere başlanabilir. Ancak aniden ortaya çıkan sürpriz olaylar karşısında dikkatli olmalısın Kongo. Esneklik göstermek ve planlarını alternatiflerle desteklemek sana fayda sağlayabilir. İçgüdülerine güvenmelisin. Bazı durumlar düşündüğünden daha karmaşık olabilir. Sevgi hayatında ise partnerinle olan iletişimin güçleniyor. Duygusal derinliklere inmek için bir fırsat bulabilirsin. Bekar kovalar içinse yeni tanışmalar heyecan verici olabilir. Sevdiklerinle zaman geçirmek sana iyi gelecek.
Bugün balık burçları için duygusal derinliklerinize inmeye teşvik eden bir gün. İçsel sezgileriniz güçlü olacak, bu nedenle hislerinize güvenin. Yeni yaratıcı projelere yönelmek ya da var olan bir hobinizi derinleştirmek isteyebilirsiniz. Sanat ve estetik konularında ilham verici anlar yaşayacaksınız. İlişkilerinizdeki derin bağlar önem kazanıyor. Sevdiklerinizle anlamlı sohbetler yaparak duygusal bağlarınızı güçlendirebilir, ihtiyaç duyduğunuz desteği bulabilirsiniz. Kendi duygularınızı ifade etmekte zorlanıyorsanız, yazılı iletişim ya da sanatsal yollarla kendinizi anlatma yoluna gidebilirsiniz. Günün ilerleyen saatlerinde biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Kendinize yeterince vakit ayırmayı unutmayın. Bu sayede içsel huzurunuzu sağlamak için gerekli alanı yaratmış olacaksınız. Meditasyon ya da doğa yürüyüşleri gibi rahatlatıcı aktivitelerle ruhunuzu yeniden canlandırabilirsiniz.